Yarbay Mustafa Kemal Paşa ya da daha doğru ifadesiyle Mustafa Kemal Bey, Arıburnu Kuvvetleri Komutanı sıfatıyla görev yaptığı dönemde Başkomutan Vekili Enver Paşa'ya bir mektup gönderiyor. Ve 3 Mayıs 1915 tarihli bu mektupta yazılı olan ifadeler şöyle. Enver Paşa'ya hitaben. Muhteremim diyor. Evvelce zat-ı âlilerinize bu mıntıkanın bütün mıntıkalarla olan farkının önemini arz etmiştim. Maydos mıntıkası kuvvetlerine kumanda ettiğim zaman almış olduğumuz tertibat ile düşmanın karaya çıkmasına imkan verilmeyebilirdi. Liman von Sanders Paşa Hazretleri bizi, bizim orduları, bizim memleketimizi tanımadığı ve layıkıyla araştırmada bulunacak kadar bir zamana sahip olmadığından sahilde çıkarma noktalarını tamamen açık bırakacak tertibat almış ve düşmanın karaya asker çıkarmasını kolaylaştırmıştır. Vatanımızın müdafasında kalp ve vicdanlarının bizim kadar çırpınmayacağına şüphe olmayan, başta Liman von Sanders olmak üzere bütün Almanların fikirlerinin üstünlüğüne itimat etmemenizi kati surette temin ederim. Bizzat buraya teşrif etmeniz ve umumi vaziyetimizin icaplarına göre bizzat sevk ve idare etmeniz münasip olur kardeşim, diyor Enver Paşa'ya. Yani mealen kısaca Mustafa Kemal Bey Liman von Sanders'in almış olduğu savunma tertibatının çok sakıncalı olduğundan bahsediyor ve Enver Paşa'ya derhal bölgeye gelip bölgede komutayı tamamen devralıp yerinde gerektiği şekilde müdahale etmesini istirham ediyor üstü olarak Enver Paşa'dan. Fakat tabi Enver Paşa pek ciddiye almıyor kendisine gelen bu mektubu ve ne yazık ki Liman von Sanders'in uygulamaya çalıştığı plana itiraz etmiyor ve Liman von Sanders'in planı Çanakkale Savaşı'nda ne yazık ki uygulanıyor. Video size yabancı geldiyse hemen bir önceki videodan arkadaşlar başlayın. İzleyenler bilecektir. Çanakkale Savaşı'nı bir de Almanlar sayesinde mi kazandık isimli videomuz var. Orada detaylı bir şekilde Liman von Sanders'in yapmış olduğu hatalardan bahsetmeye çalıştım. Bu şu an izlediğiniz görüntülerde ise Çanakkale ve karşıda kalan Yarımada bölgesinin coğrafi yapısının küçük bir minyatürünü sizle izlettirmeye çalıştım. Burada güzel bir minyatür sergisi yapılmış. Ben de daha öncesinde zaten gezmiştim. Bunu kayda almak ve sizle de paylaşmak istedim. Coğrafi yapıya uygun şekilde o denizle birlikte, yani hem iki kara parçası hem de ortasından geçen deniz tam gerçek coğrafi yapıya uygun bir şekilde inşa edilmiş. Orada o minyatür sergisinde Yarımada'nın işte en güney ucundan başlayarak orta kısma kadar gelen, işte en son Boğaz'ın en dar noktası olan Çanakkale ile Kilitbahir bölgesine kadar her şey detaylıca yapılmış.
Güzel bir sergi. Tabii Çanakkale Boğazı çok kritik bir önem arz ediyor. Geçmişte de böyleydi. Fatih İstanbul'u aldıktan sonra hemen Boğaz'ın iki yakasına iki önemli kale yapıyor. Daha önce söylemiştik Kilitbahir Kalesi isimli videoda Kale-i Sultaniye ve Kilitbahir Kalelerini inşa ediyor. İstanbul'un fethinden sonra çünkü Boğaz müdafası çok önemli. Burada Çanakkale Savaşı sırasında payitahtın İstanbul'un, yani başkentin toplanması hususu gündeme geliyor. Çünkü eğer İtilaf kuvvetleri Boğaz'ı geçecek olursa doğrudan işte İstanbul'a çıkabilecek. İstanbul'da çok ciddi hazırlıklar bile yapıla geldiği söyleniyor. Tam olarak nereye, payitahtın nereye taşınacağı pek belli değil ama yani İç Anadolu'dan bir bölge tabii olması muhakkak, zaten başka gidecek yer yok. Biraz daha iç kesimler gündeme geliyor düşmandan uzak kalmak amacıyla. Boğaz'ı savunmak için ne diyorduk? Yapılan çok fazla kale var. İşte en güney ucundan başlamak suretiyle işte Seddülbahir Kalesi, daha kuzeye yukarı doğru geldiğimizde Naraburnu Kalesi, Çamburnu Kalesi, Bigalı Kalesi, Çimenlik Kalesi, Kilitbahir Kalesi, toplamda şu an aklıma gelmeyen 7 tane kale olması lazımdı. Bunların bazısı işte bayağı eski. Seddülbahir Kalesi 17. yüzyılda yapılıyor. 1600'lerde Venedik'le bir çekişme söz konusu oluyor. Venedik ablukasına karşı 17. yüzyılda inşa ediliyor. Kilitbahir ve Çimenlik Kaleleri işte hep söylüyoruz, Fatih döneminde yapılıyor. Onun haricindeki Çamburnu ve Naraburnu kaleleri 2. Abdülhamit zamanında yapılıyor. 19. yüzyılda tabyalar da Almanlar öncülüğünde, Alman subaylar öncülüğünde, çünkü onlardan esinlenerek askeri yenilikler oluşturuluyor. Tabyaların birçoğu, benim o içinde bulunduğum kısım mesela Hamidiye tabyası olarak geçiyor. 2. Abdülhamit döneminde yapılmış, yani şu an görüntülerini izlediğiniz bu tabyalar. Hemen karşısında işte namazgah tabyası var Kilitbahir'in içinde. Bu da gene 2. Abdülhamit döneminde yapılıyor. Boğaz'ın müdafası için. Çünkü savaş kapıda, yani bekleniyor. Çanakkale'de bir şeylerin her an patlayabileceği, cereyan edebileceği. O yüzden tabyalar çok kritik önem arz ediyor. Namazgah tabyası ile karşısında yer alan bu benim içinde çekmiş olduğum Hamidiye tabyası gerçekten savaşta faal olarak çok önemli bir yere sahip. Onu hemen söylemek lazım. Tabyaların tabii bu şekilde böyle tepelik tepelik yapılmasının iki sebebi var. Bir, düşman donanmasından gelen o top atışlarından korunmak için, yani tamamen topraktan ibaret bir yapı bunlar. Gemiden atılan o top mermisi eğer hani yerleşim yerlerine gelecek olursa çok ciddi bir yıkım yaratabilir. Bunu engellemek için yüksek toprakla bir tepelik inşa ediyorlar.
O tepelik toprağa giren top mermisi çoğu zaman patlamıyor. Yani savaştan sonra bile patlamayan çokça top mermisi bulunduğu olmuştu. Çünkü karşılıklı bir reaksiyon olmadığı için patlamayabiliyor. Tabii her zaman değil yani ama büyük ölçüde patlamıyor. Bu yüzden tepelik şeklinde yapılıyor onlar ve ikincisi de tabii arkada kalan şehir yerleşiminin görüntüsünü kesiyor daha çok. Yani gemiden bakan bir düşman askeri yerleşim yerlerini çok fazla göremiyor. Ancak uçaktan seyretmesi ve hava fotoğrafı alması lazım. Yani havadan fotoğraf alması lazım. Bu yüzden İtilaf kuvvetlerinin uçak seyirleri ile havadan da bizim Yarımada'yı çokça böyle Çanakkale ve Yarımada bölgesini çokça fotoğrafladığı olmuştur. Uçaklar tabii o yıllarda Çanakkale Savaşı aslında kısmen bir ilk olarak tabii daha öncesinde Fransız manevraları falan var ama Çanakkale Savaşı çok erken bir tarihte gerçekleştiği için uçakların kullanıldığı gene ilk cephelerden biri olarak bahsedebiliriz. İlk dalışı diye tabir edebileceğimiz uçak savaşı da gerçekleşiyor ama daha çok tabii az önce ifade ettiğim gibi gözlem yapabilmek, bizim askerlerimiz nerede nasıl bir savunma düzeni almaya çalışmış, nerede kritik noktalar var, bunlara dikkat edebilmek için ve bunları fotoğraflayıp üsse geri döndüklerinde bu pilotlar üst rütbeli subaylara bildirebilmek için bunu bu şekilde havadan görüntülemeye çalışmışlar. Bizim askerlerimizin böyle işte çeşitli ağaç dallarıyla böyle yeşilliklerle falan kendilerini kamufle etmeye çalıştığı biliniyor. Yani bizim subaylarımızın bulunduğu o üst bölgeleri kamufle edilmeye çalışılmış. Uçak savaşı oluyor bu arada. Hatta bizim düşürdüğümüz bir uçak da var. Alman bir pilot düşürüyor. Kitabının ismini hatta hemen verelim. Çanakkale'de Bir Şahin ismiyle bir kitap da yazıyor kendisi. Arattığınız zaman bulabilirsiniz. O düşürüyor İtilaf kuvvetlerine ait bir uçak. Enver Paşa hatta doğrudan bölgeye gelip kendisini tebrik ediyor, taltif ediyor kendisini ve ödüllendiriyor. Burada şöyle bir not var. 1917-1918 yıllarında Genelkurmay 2. Başkanı olarak Türk ordusunda görev yapan General Hans von Sickert'ın dikkat çeken ifadesini yer almış burada. Çanakkale savunmasını o devrin matbuatı Liman von Sanders için bir başarı olarak kaydetmiştir. Şu hususta inkar edilemez. Liman von Sanders inatçı bir taarruza, inatçı bir savunmada bulunmak suretiyle ödevini yerine getirmiştir. Fakat kafasında bellediği görüşe inatçı bir şekilde bağlanmış olmakla, bu kafasında bellediği görüşe inatçı bir şekilde bağlanmış olmakla, yani bu almış olduğu yanlış savunma düzeninden bahsediyor. Önceki videoda bahsetmiştim.
Hakiki zaferi de elden kaçırmıştır diyor. Askeri yığınakları sevk ve idaredeki ve iaşe teminindeki kabiliyetsizlikleri, herkese karşı hastalık derecesinde güvensizliği, kendisine verilen işten anlayan Alman elemanların yardımı sayesinde Çanakkale'de Türk ordusu önünde sonunda başarılı olmuştur diyor. Burada biraz kendilerini pohpohlamış. Fakat bu ordu Çanakkale muharebelerinden bir harabe halinde çıkmıştır diyor. Bu da böyle bir not. Liman von Sanders de kendi hatıratında kendisine hiç öz eleştiri getirmiyor ne yazık ki. Bu benim özellikle bir önceki videoda dile getirmiş olduğum hatalarından hiçbir şekilde bahsetmiyor. Bu yanlış savunma düzeninden, yanlış savunma tertibatından hiçbir şekilde bahsetmiyor. Hatıratını okuyabilirsiniz. Güzeldir, ilginç tespitleri de var. Tavsiye ederim. Ama karşılaştırmalı tarih okuduğunuz zaman buna daha iyi vakıf oluyorsunuz. O yüzden burada ışık arkadaşlar çok yetersiz kalmaya başladı. Ben videoyu bitireyim. Çanakkale mevzusu çok derin, çok kapsamlı, çok uzun bir mevzu. Ben de ancak bu zamanda çekim yapabildim. Yani 18 Mart'ı, 25 Nisan'ı bekleyemedim veya geçmiş dönemde o zaman çekememiştim. Ancak bu şekilde imkanımız oldu. Şimdi çekiyorum, pek gündem olmasa da. Yeri geldikçe tabii Çanakkale Savaşı'nın çok çeşitli aşamalarından bahsetmeye çalışacağız. Yani sadece böyle mini bir giriş yapmış gibi oldum aslında. Çok derin mevzular var. Aydınlatılması gereken çok bambaşka mevzular var. O yüzden gerçekten çok kapsamlı bir konu. Bu şekilde işte kısa kısa çekimlerle mümkün olduğunca sizi aydınlatmaya çalışıyorum naçizane elimden geldiği kadarıyla. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.